Kırtasiye sektörünü konuşacağız. Bizlerle birlikte Yaygan Çanta Ortağı İsmail Yaygan olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk Uğur Bey.
Teşekkür ediyoruz. Okullar açılıyor. Ne dersiniz? Kırtasiye sektöründeki son durum nasıl?
Okullar 2022-2023 sezonu bu pazartesi itibariyle açılacak. Öncelikle tüm öğrencilerimize Allah zihin açıklığı versin. Okulların tatil olmasıyla beraber ve okullardaki kayıtlarla beraber alışverişler başlamıştı. Bu son dönemde de son düzlüğe girdik. Son 2 haftada da çok en üst seviyelere çıkmış durumda okul alışverişleri. Şu anda en hızlı dönemi yaşamaktayız. Tüm kırtasiye noktalarında olsun, hizmetlerinde, şeylerinde yoğun bir tempo ile hem imalatçılar hem kırtasiye noktaları yoğun bir şekilde çalışmakta.
Online eğitim sürecinde peki ne gibi sıkıntılar yaşadı kırtasiye sektörü?
Şöyle, pandemi durumu, Covid-19 durumu özellikle bizim eğitim ve öğretim okulların kapanmasıyla etkilediği gibi, mesela turizmi de etkilediği gibi bundan çok şekilde etkilendik. Malumunuz 2 seneye yakın bir süre okullar online hizmet verip okula gitme gerçekleşmedi. Dolayısıyla okul çantasından tutun da tüm kırtasiye ürünlerine olan talep, ihtiyaç olmamış oldu. Bu 1,5-2 seneyi gerçekten sektör olarak zor geçirdiğimizi telaffuz edebilirim sizlere.
Kırtasiye sektöründe peki öğrencilerin en fazla tercih ettiği, en fazla alışverişlerinde aldıkları ürünler neler?
Şimdi aldıkları ürünler öncelikle ürünleri doldurmaları için ve koymaları için yeni bir sınıfa, yeni bir okula girdikten sonra hemen ilk okul çantalarını alıyorlar. Daha sonrasında da kalemiydi, silgisiydi, kırtasiye ürünlerini, boyalarını, kuru boya, sulu boya, tüm ihtiyaçlarını alıyorlar. Daha sonra da malumunuz okulların tefritatına göre olan kitaplar oluyor, onları alıyorlar. Defterler de yine aynı şekilde sınıf öğretmenleri ve okulların verdiği listeler üzerinden bunların da alışverişi gerçekleştiriliyor. Ve yıl içinde de bildiğiniz üzere bu aldıkları Kırtasiye ürünleri bitmekte, yenilerine ihtiyaç duymakta da yıl boyunca da yine alışveriş devam edebilmektedir.
Pandemi dönemi biraz sıkıntılı geçti kırtasiye sektörü için dediniz. Eğitimler artık yüz yüze devam edecek. Peki yansımaları sizce nasıl olacaktır? Evet, okullar açılmadan önce bir kırtasiye alışverişi öğrenciler tarafından, aileler tarafından gerçekleşiyor. Siz sene içerisindeki alışverişlerden de bahsettiniz. Peki yüz yüze eğitim döneminde bu sektöre nasıl yansıyacaktır?
Bildiğiniz üzere yüz yüze eğitim geçen sene start aldı. Bu pazartesi günü başlamasıyla da ikinci pandemiden sonra ikinci yılını yaşayacağız. Geçen sene öğrencilerimiz gerçekten yüz yüze eğitimi öyle bir özlemişler, veliler de aynı şekilde özlemişler. Dolayısıyla bu da alışverişe aksetti. Geçen sene sektör olarak, kırtasiye sektörü olarak güzel bir sene, güzel bir sezon yaşadığımızı belirtebilirim. Okulların açılmasıyla beraber güzel satışlar mevzu bahis oldu. Güzel rakamlar, cirolar elde edildi. Aynı şekilde şu anda da yine sezon güzel geçmekte. Satış adetleri olsun. Ayrıca sektörümüzde ihracat olarak da güzel aktiviteler ve güzel haberler alıyoruz. Özellikle çevre ülkeler olsun ve diğer ülkelere yurt içindeki kırtasiye imalatçıları ve biz çantacılar güzel ihracat potansiyelimiz arttı. Çin'deki olan durumlardan mütevellit ve özellikle navlundaki artışlar Avrupalı ve yakın komşu ülkeleri bizden ithalat yapmaya yönlendirmiş oldular.
İhracatı gerçekleşen çantalarda peki hangi tip özellikleri daha fazla ön planda tutuyor Avrupa ya da Asya ülkeleri? Hep tek renkte mi ihracat gerçekleşiyor bu anlamda çantalarda, yoksa farklı özelliklerdeki çantalarda tercih ediliyor mu?
Şöyle söyleyeyim, her sene çanta imalatçıları hep yeni gündemdeki desenlere göre, gündemdeki karakterlere göre zaten koleksiyonlarını revize etmekte. Ayrıca satın alma davranışlarında da öğrencilerin, çocukların zevklerine göre, renk tercihlerine göre de bu koleksiyonlar hazırlanıyor. Belirttiğiniz gibi bazı ülkeler sırtı daha yumuşak, daha ortopedik çantalara ilgi duyabiliyor. Bazı ülkelerde o kadar bölme olmasına ihtiyaç duyulmuyor. Bazı ülkelerde çok bölmeli olsun, çok cebi olsun şeklinde oluyor. Mesela bazı ülkeler hiç beslenme çantası kullanmıyor. Oraya beslenme çantası ihracatı olmuyor. Ama okul çantası ve kalemlik bazında da güzel ihracatlar oluyor. Dediğim gibi şuna yine tekrar siz soracaktınız veya sormadınız.
Yurt içindeki çoğu Türk imalatçıları ihracat babında güzel bir sene yaşıyorlar. Ve çoğu çantacılar bu konuda memnun. Aynı şekilde benim aldığım haberlere göre ihracat yapılmış olan firmalar da aldıkları ürünlerden mutlular, Türk imalatı olan ürünlerden. Yani ben aynı şekilde geçen hafta bir teşekkür mektubu aldım yani bununla ilgili. Gerçekten bizim olsun, başka ülkede, Türkiye'den başka yerlerden de alışveriş yapmış ilgili firma. Gayet memnunlar Türkiye'deki olan kaliteden de.
Peki hem sektör için hem de Yaygan Çanta için sormak isterim. 2023 planlarınız ne durumda?
2023 için zaten ürün çeşitliliğimiz çok, kategorimiz geniş. Yeni planladığımız ve ürünlerimizi olarak eklemeye düşündüğümüz çanta grupları, tasarımlarımız var. Onları düşünüyoruz. Ve dediğim gibi ihracattan zaten tamamıyla çok ihracatta profesyonel bir firmayız. Çok yıllardır hep ihracat yapan bir firmayız. İhracatla ilgili olan şeyimizi, eforumuzu daha da arttırmayı düşünüyoruz. Yani bu sene Kuzey Afrika, Senegal, Moğolistan, ya birçok değişik ülkelerden bile taleplerle karşılaştık. Zaten Türkiye olarak biliyorsunuz Balkanlar olsun, çevre ülkelerden zaten biz olalım, diğer sektörlerde gayet güzel alışverişler oluyordu. Ama dediğim gibi Senegal, Fil Dişi Sahili, Moğolistan,
Bu saydığınız ülkeler yeni pazarlar mı olacak?
yeni pazarlar olacak, evet. Yani ve bu internetle ilgili olan reklam şeyinin ulaşmasıyla bu tarz ülkelerdeki insanlar bile yani bir sosyal medyada muhakkak önüne çıkabiliyor ve çok kısa sürede de irtibata geçiyor. Dediğim gibi yani böyle birkaç ülkeden bize talepler oldu ve küçük de olsa işte parsiyel yükleme de olsa bunu gerçekleştirdik ve böyle yeni pazarların olacağını düşünüyorum. Yani hem bizim sektör için hem diğer imalat sektörü için, başka sektörler için de olacağına eminim.
Peki sadece e-ticaret üzerinden mi, yani online olarak mı bu satışlar gerçekleşiyor, yoksa fiili olarak da görüşmeler bu söylediğiniz ülkelerle, pazarlarla var mı?
Şöyle oluyor, bildiğiniz üzere her firma sosyal medyada bir şekilde muhakkak paylaşımlarla reklamlarını yapıyor. Benim biraz önce kastetmeye çalıştığım bu sosyal medya kullanarak yapılan reklamlardan olan gelen müşterilerdi. E-ticaret olarak değil. Ama ülkemizde e-ticaret de çok yüksek bir seviyeye çıkmaya başladı. Bildiğiniz üzere pandemi sürecinde mesela İngiltere'de %40 oranında bir artış gerçekleşmiş. Aynı şekilde Türkiye'de de %20 oranında, 30 oranında online satışta bir yukarıya doğru bir eğilim oldu. Lakin pandemi süreci bittiği halde bizler ne düşünürüz? Online'dan bir kayma olur, azalma olur. Tam tersi satın alma davranışı olarak artık müşteriler bunu öyle bir alıştı ki online satış hiçbir düşme meydana gelmedi ve yine yükselmeye devam ediyor. Ama belirttik,
Alışkanlıklarını terk etmiyorlar.
evet, alışkanlıklarını terk etmiyorlar. O alışverişi yapmaya, hemen gerçekleştirmeye satın alan veliler olsun, öğrenciler dahi alıştılar. Ama biraz önce dediğiniz konuya da tekrar gelmek istiyorum. E-ticaret olarak, e-ihracat olarak da Türkiye'nin önü açık. Hani bahsettim ya, biz çantacılar olsun, kırtasiye sektöründeki diğer oyuncular güzel ihracatlar.
Evet.
Bunun en önemli şeyleri, sebeplerinden biri Türkiye'nin adet ihracatında çok esnek olması. Yani biz olalım, diğer rakibim bile olsa, diğer kırtasiye üreticileri, yani 100'er adet örnek olarak vereyim. Mesela Uzak Doğu'dan bir ithalat gerçekleştirmek istese bir Avrupa'daki bir firma, işte en azından bir SKU'dan bir 1000 adet, 1200 adet sipariş vermesi gerekir. Ama lakin Türkiye'deki imalatçılarımız bu konuda çok esnekler ve kendilerini de bu pandemi süreciyle beraber yurt dışındaki firmalar bir stok şeyi altında kalmak istemiyorlar, problemi altında. O yüzden Türkiye'den böyle azar azar adet, işte parsiyel sevkiyat, yarım konteyner sevkiyat çok makul görüyor. Tabii ki bu mekanizmayı en iyi yaratacak olan sistem de bildiğiniz üzere e-ihracat. Dolayısıyla firmalarımız da e-ihracata daha bir yönelirlerse yine bu tarzda ihracatımız ve tabii ki ihracat bir döviz girdisi sağlayacağı için ülkemize çok faydalı olacaktır. Bizim de bu şekilde e-ihracat için olsun yatırımlarımız var. Markalarımızla ilgili bu e-ihracat yapmayı planladığımız hedef.
Ne gibi yatırımlarınız var? O yatırımlardan da bahsedelim.
E-ihracatla ilgili bildiğiniz üzere sadece genel bildiğimiz portallar dışında yöresel o ülkelere, o yerlere hitap eden portallar da var. Mesela <clears throat> işte CIS, <clears throat> eski Rusya CIS ülkelerine e-ihracatı planlıyorsunuz. Joom denen bir portal var veya yine Afrika'ya, Orta Doğu'ya bir e-ihracat planlıyorsunuz. Oraya ait platformlara girişlerimiz var. Bir de malumunuz e-ihracatta kullandığımız programlar olsun, software'ler olsun bayağı bir sistemli olması gerekiyor. O tarz yatırımları bilgisayar olsun, donanım olsun, program olsun, o şekilde donanımlar olsun yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Peki Avrupalı, buyurun.
Ayrıca bir de en yaptığımız olan yatırım, yani biz özellikle çanta grubumuzda neden dünyada bir marka olmayalım? Çünkü hala çanta ve saraciye Türkiye'nin tekstilden sonra güçlü olduğu sektörlerden biri. Biz de yatırımlarımızdan ve öncelik verdiğimiz olay bir marka olarak dünya çapında tanınmış olmak ve bununla ilgili de yatırımlarımız ve markalaşma ile ilgili tescillerimizi yaptırtıyoruz. Dünyada olsun, ilk hedef pazarladığımız ülkelerde. Bu şekilde çalışmalarımız mevcut.
Peki sektörün sorunlarından da bahsetmek isterim. Birazdan belki yine vaktimiz olursa ihracat edilen bölgelere tekrar gelirim ama sorunlar da var dediğiniz hususlar var mıdır sektörde?
Sektördeki bu sorunlar genel olarak şu an tüm sektörlerin yaşadığı malumunuz ham madde artışları fiyatlardaki, aynı şekilde navlun nakliye, enerji artışlarındaki durumlar mevzu bahis. İşçilikteki artışlarımız en şu anda
Evet.
bunlarla şu. Bir de Çin'le rekabet etme açısından bu ham madde fiyat artışlarını azaltmak da mümkün. Şu şekilde biz Çin'le rekabet edebilmek için malumunuz yine ham madde olarak dışa bağımlıyız. Plastik ürünleri olsun, bazı ham maddeler olsun dışarıdan alıyoruz.
Peki.
Bu üreticilere faydası olması açısından ithalatında, yani kastettiğim bitmiş ürün değil, ham madde ithalatındaki pandemi döneminde gelen gümrük vergilerinde yeniden bir geriye çekilme mevzu bahis olursa yani Çin'le olan Savaşımızda güzel bir bizim için bir silah olacaktır. En azından ham madde gümrük oranlarının geriye çekilmesini arzu ederiz.
Sayın Yaygan, çok teşekkür ediyoruz katkılar için.
Çok teşekkür ederim size de söz verdiğiniz için. Size de hayırlı günler. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.